Bu not herkesin önünde var mı şu an?
Evet.
Var hocam.
Tamam. Şimdi hocam ben bunların Türkçe karşılığını söyleyeceğim. Siz de o notunuza yazın hocam. Çünkü kemikleri bilmezsen eklemleri hiç bilemezsin hocam. Çünkü iki kemiğin bir araya gelmesiyle diyeceğiz eklemler oluşur. O yüzden kemikler eklemler için ön koşuldur diyeceğiz. Hocam skull buraya yaz. Kafatası. Yazdınız mı?
Evet hocam.
Hocam bu mandibula yanlış göstermiş. Mandibula burasıdır. Alt çene kemiği mandibula. Bak burada doğrusu var. Şu mor olan. Alt çene mandibula. Üst çene şu sarı olan yer hocam maxilla. Üst çene kemiği yani şu bıyıkların olduğu yer maxilla. Şurası alt çene olan mandibula kemiği. Değil mi? Hocam devam ediyorum. Hatta yüzdeyken yüzden devam edelim. Şurada yeşil renkle belirtilen yer zigomatium. Altına yaz elmacık kemiği. Onun dışında lakrimalı bil hocam. Lakrimala yaz gözyaşı kemiği şurası. Gözyaşı kemiği. Hocam burnuma nazar değmesin. Bu nazal burun demek hocam.
<laughs>
Burnuma nazar değmesin. İyi mi? Yavaş gidin mi biraz daha? Yazabiliyor musunuz bu şekilde?
Elmacık kemiğinden önceki kemik Türkçe karşılığı neydi?
Hocam maxilla üst çene kemiği, elmacık kemiği, matium,
Evet. Hı hı.
lakrimal dediğimiz gözyaşı kemiği şu, nazal da burun kemiği şu üst kısmı nazar değmesin burnuma demiştik.
Evet.
Evet, servikal boyun bölgesidir hocam. Servikal. Vertebrada omur demek hocam. Yani boyun omurları. Servikal vertebra boyun omurları. Hocam bir diğeri torakal vertebra. Vertebra omurdu. Torakal da nedir hocam? Göğüs omurları. Göğüs omurları vertebra. Yine vertebra geldi. Bu sefer lumbar. Lumbar hocam bel omurları. Bel omurları. O L bir, L iki, L üç var ya işte o lumbal vertebradır hocam. Beldeki şurası. Kalemin rengini mavi yapayım.
Pelvis, leğen kemiği. Bu gördüğünüz pelvis, leğen kemiği. Pelvis, leğen kemiği. Sakrum, sağrı kemiği. Bak şu. O sırada lütfen çizdiğim bölgelere bakın. Sakrum, sağrı kemiği. Koksis, kuyruk sokumu kemiği. Kuyruk
Hocam ne kemiğiydi dedim demiştiniz?
hangisi hocam?
Sarkyum.
Sakrum, sağrı kemiği.
Anlamadım ama neyse hocam, bakarım ben sonra tekrar geniş bir zamanda.
Hocam sarı sarı.
E, Sarı kemiği, tamam hocam.
Koksis, kuyruk sokumu kemiği. Femur, uyluk kemiği. Patella, diz kapağı. Tarsal, ayak bileği kemiği. Evet, yazdık mı?
Evet.
Evet.
Klavikula, klavikula, köprücük kemiği. Köprücük. Skapula, kürek kemiği. Şu. Göstereceğim bunları hepsini. Sternum, göğüs kemiği. İman tahtası. İkisini de diyebilirsiniz.
Hocam spakula kürek kemiği miydi?
Evet. Sternum, göğüs kemiği. Ribs, yanına costa da yazın. Kaburgalar. Humerus, kol kemiği. Bak burası kol, burası ön kol. Radius, döner kemik.
Ulna, dirsek kemiği. Karpals, el bileği. Metakarpals, el tarak kemikleri. Phalanx, parmaklar. Bak zaten burada. Karpals, el bilek kemikleri, şu sarı olanlar. El tarak kemikleri, şunlar da parmaklar. Phalanx, parmaklar. Tibia, kaval kemiği. Fibula, baldır kemiği. Metatarsal, ayak tarak kemikleri. Phalanx da ayak parmakları. Şimdi burada bir dipnot vereceğim sizlere. Hocam karpal dediği zaman el tarak, bak karpal el bileği, metakarpal el tarak. Hocam tarsal dese ayak bileği, metatarsal dese ayak tarak. Yani burada tarsal oluyor, burada karpal oluyor. O mantığını da sizlere verdim. Şimdi
Hocam son kelimenin adı neydi?
hangisi hocam? İsmini söyle.
Parmak mı? Ayak parmakları mı hocam?
Hocam metatarsal ayak tarak, tarsal ayak bileği, phalanx da ayak parmakları.
Tamam.
Anlaşılıyor mu?
Açmamışsın ki hiç.
Evet hocam.
Şimdi hep beraber yapalım mı? Hazır mıyız?
Evet.
Kafatasına ne diyorduk?
Skull.
Bravo. Alt çene kemiği.
Ee, Men, men, mandibla.
Mandibula. Üst çene kemiği.
Mandibula. Masyula.
Maxilla.
Mandibula.
Maxilla.
Evet.
Şu alt çene kemiği. Elmacık kemiği.
Hocam
Zigomatin mi?
Zygomatium. Nazal.
Evet, burun
Burun kemiği. Gözyaşı kemiği.
Lagrimal mıydı?
Evet, lakrimal.
Mal.
Servikal omurlar. Neresi oluyor?
Boyun
Evet, boyun omurları.
Boyun omuru.
Burası servikal. Burası C bir, C iki, C üç şeklinde. Niye geri attı? Kürek kemiklerine ne diyorduk? Kürek kemikleri. Kürek kemiği.
Scapula.
Scapula. Hocam hangi omurlar var?
Evet.
Torakal vertebralar. Torakal
Boyun omurları, göğüs omurları vardı hocam.
omurları. Torakal. Peki bel omurları? Burası.
Lumbal.
Lumbal vertebra. Pelvise ne diyorduk?
Leğen.
Legi.
L.
Leğen kemiği.
Hocam hani eskiden annelerimiz belki hatırlarsanız leğeni buraya koyardı, hani yıkamaya götürürler diye öyle düşünün. Leğen kemiği. Hocam sarı kemiği. Sakrum.
Sarkum, evet.
Sakrum sarı kemiği. Kuyruk sokumu. Koksis.
Oksis.
Anlaşılıyor mu?
Evet hocam.
Köprücük kemiği.
Fibula.
Klavik, klavikle.
Köprücük şurası.
Klavike.
Klavikula. Ben söylerken de te- telaffuz edin ki hocam telaffuzunuz da düzelsin.
Klavikula.
Tekrar telaffuz eder misiniz hocam?
Bravo hocam. Klavikula.
Klavikula.
Bravo. Hocam tekrar edin benimle, daha güzel olur. Bu arada söylediğiniz için de ayrı teşekkür ediyorum hocam. En azından özgüveniniz benim için önemlidir. Hocam göğüs kemiği.
Kost,
Sternum.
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 Yani iman tahtası.
Aynen. Kaburgalar.
kostalar.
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 Costalar ribs.
Ribs.
Yerinde.
Hocam kol kemiği.
Humerus.
Humerus.
Diğer ismi pazı kemiği.
Humerus.
Humerus.
Ne?
Döner kemik.
Radius.
Radius.
Şu gördüğünüz
Karpal. Karpas, par, karpas mıydı? Karpais miydi?
döner kemik radius.
Ha,
Radius.
Radius.
Dirsek kemiği ulna.
Ulna.
Radius.
Radius, bu da ulna. El bileği kemikleri.
Karpal.
Flanges. Karpal, metakarpal, flanges.
Heh. Karpal şurası hocam.
Tamam, anladım hocam.
Metakarpal, flanges.
Şurası, anladım diyen hocam cevaplasın lütfen.
Metakarpal
Şurası
falanges mi?
Falanks. Hocam şu kemiğin ismi nedir? Şu küçük tek başına.
Karpas mı?
Şu küçük tek kemiğin ismi piriformis.
Karpais mi? Efendim?
Piriformis. Şu kemiğin ismi.
Lifons.
He. Şu var ya.
Anladım hocam.
Evet. Neresi kaldı? Yukarısı bitti. Kollar bitti. Kol nerede?
Femur var, patella var.
Femur var. Ne istersen var hocam. Ne verim?
Tibia, fibula.
Hocam uyluk kemiği.
Femur.
Burası uyluk bölgesi bu arada. Burası bacak değildir. Bilginiz olsun. Şimdi bacağa gidiyoruz. Diz kapağı kemiği.
Patella.
Şu patella işte. Kaval kemiği.
Tibia.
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 Kaval.
Ya.
Şu arkadaki baldır kemiği fibula.
Fibula. Fibula. Fibula.
Fibula.
Fibula. Bravo. Şimdi ayak bileğine geçiyoruz. Bunu yazmamıştık. Yazın hocam. Hocam şu kemik var ya, ayak bileğiyle tibia fibula arasında kalan. Buna talus diyeceğiz.
Evet.
Talus.
Talus.
Talus. Parantez içinde aşık kemiği.